Yepyeni bir Minecraft videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlere Minecraft'ta boby kol hareketi nasıl yapılır onu öğretmeye çalışacağım inşallah. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya da like atarsanız gerçekten beni memnun edersiniz. Videoyu baştan sona e, büyük bir dikkatle izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü eğer bir yeri bile atlarsanız yanlış yaparsınız ve olmaz. Ondan sonra gelip de yorumlara yok ben yaptım olmadı, yok ben şöyle yaptım böyle yaptım olmadı, yalan atıyor, yalancı gibi şeyler yazarsanız arkadaşlar gerçekten darılırım yani. Öncelikle komut bloğu alıyoruz. Komut bloğunun nasıl alındığını bilmeyen arkadaşlar için hemen şöyle göstereyim. Guy of Command Block yazarak şöyle alabiliyorsunuz. Tabii ki bunun için oyuncu izninizin üye değil operatör olması gerekiyor. Onu da ayrıyeten belirteyim. Birçok arkadaş burada yanlış yapıyor. Her neyse pek uzatmadan e, komutumuza geçelim. Benim size burada vereceğim komutu siz de yazın arkadaşlar. Aynısını yazın bu komutun. Yineli her zaman etkin. Bu komutu videoyu durdurun. Baştan sona yazın. Çok iyi yazın. Bir harfini bile yanlış yaparsanız olmaz. Şu Coerce Peak e, altmış dört sıfır elli beş yazan yere siz kendi oyuncu isminizi yazacaksınız arkadaşlar. Sakın unutmayın. Yoksa komut sizi de çalışmaz. Onu da diyeyim yani. Sonra yeni neden olmadı gibi şeyler demeyin lütfen. Gördüğünüz üzere şöyle oldu sanırsam. Şöyle üçüncü şahıs arkadan şöyle zombi kolu gibi bir kolumuz oldu arkadaşlar. Efektleri falan şöyle. Önden ise şöyle bir görünümü var. Yani bence güzel olmuş olabilir arkadaşlar, bilmiyorum. İşinize yarayabilir bu sizin. Arkadaşlar şimdi bunu nasıl yok etmek, yani nasıl yok edeceğiz derseniz de hemen onun da çözümünü göstereyim. Komut bloğunu kırınca arkadaşlar kendiliğinden yok olması lazımdı diyecektim. Yok olmadı. Komut bloğuna geliyorsunuz. Yazdığımız komutu yine aynı yazıyorsunuz arkadaşlar. Varsa bir sıfır. Şu dokuz yüz doksan dokuz'dan geri sıfır yazıyorsunuz arkadaşlar. Tek olarak onu değiştiriyorsunuz ve yeniden eski halimize döneceğiz inşallah. Şu anda yeniden eski halimize döndük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eski halimize döndük. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Video hoşunuza gitmişse kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.